Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, salıncak.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Salıncakta sallanıyorum.
Arkadaşlar Mirasu'ya bakar mısınız?
Eh.
Yattı. <laughs> Rahat orası galiba. Hı? Evet arkadaşlar. Mirasu köyde gördüğünüz gibi oturaklı salıncakta sallanıyor.
Evet, fabrikada buralarını öyle yapmış değil mi?
Evet arkadaşlar, bakar mısınız çiçeklere? Çok güzel. Mirasu'nun keyfine diyecek yok. Anneciğim rahat mı orası?
Hı hı.
Evet, köy hayatı böyle bir şey işte arkadaşlar. Şu şekilde. Ağaca bakar mısınız? Çok güzel. Mirasu da burada sallanıyor.
Hmm.
Hoppa. Evet arkadaşlar.
Bakın böğürtlenler.
Bakın elmalara bakar mısınız?
Evet, böğürtlenler.
Çok güzel.
Fındık dolu bak.
Evet, çok var.
Bir sürü fındık dolu.
Tepedeki camiye bakar mısınız?
Bir tane fındık çıkarma arabası gelmişti ya. Dün hani.
Evet. Fındıkları ayıkladı o anneciğim. Hadi yürü. Şu tarafta böğürtlenler var.
Tamam da. Şöyle bir çıkalım.
Evet arkadaşlar, çiçeklere bakar mısınız?
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Evet. Arkadaşlar elmalara bakar mısınız?
Evet.
Hurma ağacı da var burada. <laughs>
Ay şundakilere bakın.
Çok tatlı. Bakar mısınız?
Olmamışları koparabiliriz.
Evet, böğürtlenler şurada. Burada kızılcık ağaçları var. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Burası kızılcık azıcık.
Bakın nasıl asılıyor.
Böğürtlenleri koparabiliriz.
Çok lezzetli görünüyorlar.
Şey bir kopabilir miyim pembesini?
Bakar mısınız?
He?
Evet, bakın.
Pembe. Evet, ben pembesinden istiyorum.
Pembe mi?
Evet bak. Buradaki.
Arkadaşlar bunlar çok güzel.
Bakar mısınız? Ay dolu burası Mirasu. Ay çok lezzetli. Bakın. Böğürtlenlerimiz çok güzel. Çok lezzetli. Evet arkadaşlar. Böğürtlenlerden topladıktan sonra Mirasu tekrar salıncağına gidiyor. Gel anneciğim. Burada bir üfürük çiçeği var. Alalım mı onu?
Evet.
Hadi al anneciğim. Üfle. Evet arkadaşlar, çiçeklere bakar mısınız? Çok güzel.
Oy.
Buradaki çiçekler de var.
Burada bir çuval var bakın. Oo.
Bakın çok güzel çiçekler. Mirasu, sallanıyor musun anneciğim?
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar, burada fındıklar var. Fındıklar örtülü şu an.
Ha,
Bizim evimiz de hemen şurası. Komşunun bahçesine geldik. Köyde geziyoruz. Mirasu sen uyudun mu orada? Arkadaşlar, Mirasu'ya bakar mısınız? Anneciğim.
Oy.
Evet arkadaşlar, şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Bu taraftan geçeceğim. Fındıklara basmıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde çiçekler var. Çok harika görünüyorlar. Mirasu anneciğim. Sallanıyor musun? Güller de var. Çok güzel. Evet, bizim fındık ağaçlarımız var. Tarlamız var hemen şurada.
Evet arkadaşlar, Mirasu uyuyakalmış galiba. Bakayım. Mirasu. Mirasu. Kızım. Uyumamış mı yoksa bakayım. Ah, uyumamış. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara uyurken o zaman. Madem sen uyuyorsun. Aa, uyandı.
Uyandım.
Evet arkadaşlar, Mirasu sallanmaya devam ediyor güzel köyümüzde. Ve çok hızlı sallanıyor.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Benim videolarımı unutmayın, söylemeyi unutmayın.